Fondöten. Normalde hiç sürmüyorum aslında. Şimdi siz varsınız diye süreyim dedim yani. MAC'in Face and Body'sini kullanıyorum. Makyajım bitti şimdi. Evden çıkış yapabiliriz. Işığı kapatalım. Nasıl gözüküyorum? Bence olmuş. Yeterli bu kadar. Evet, çıkınca sizinle tekrar görüşeceğiz. Evet, ofise geçiyorum şimdi. Yoldayım. Yürüyen merdiven bozuk. Asansör bozuk. Taban var. Ofisim Beşiktaş'ta. Bugün vapurla gitmek istedim. Bakalım. En güzel yolculuk zaten vapurla oluyor biliyorsunuz. İnsanın ruhuna çok iyi geliyor gerçekten. Oh, canım İstanbul, size de göstereyim. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. <laughs> Ay. Evet. Beşiktaş hattına doğru ilerliyorum. Saat kaçtı acaba? Dım dım 45 geçe. Peki saat kaç? Vapur 45 geçeymiş ve saat daha 20 geçiyor. Ne yazık ki akbilimi arıyorum. Bu sesi duyduysak içeri girebiliriz. <laughs> İstanbulluların hiç sevmediği bir sestir herhalde. Evet. Ay. Vapur beklemeci. Ne yapalım? Her gün bu fasılı yapıyoruz. Gerçi her gün vapurla gitmiyorum. Bazen metrobüsle gidiyorum. Ondan sonra bazen vapurla gidiyorum. Keyfime göre yani. Bugün sabah bir adliyede işim vardı. Oraya uğradım. Sonra da metro binince de sonuna kadar geleyim. Vapurla döneyim dedim. Nasılsa işe geç kalma gayem de yok şu anda. Makyajım nasıl olmuş? Benim makyajım genelde çok hafif olur. Yine öyle.
Evet, ofise geçince görüşürüz. Koton'a geldim biraz. <laughs> Ofise uğramadan önce kaçayım dedim. Önümüzdeki hafta değil, sonraki hafta tatile çıkıyoruz. Birkaç bir şey bakayım diyorum. Aslında çok bikinim var ama böyle sarı civciv bir şeyler. Biraz bakınıp size dönüş yapacağım. Koton'da bir şey bulamadım. Evet, ofisime geldim şimdi. Size minik bir ofis turu yapabilirim mesela. Kameraya merhaba diyeyim. Evet, şimdi şu çalışma arkadaşımın masası. Şurası benim masam. Burası yöneticimin odası. Kendisi zevkli birisi. Gitar, motoru olsun. Kitaplık köşesi. Bu da ben. Çift bilgisayar çalışıyorum. Çünkü bir tanesi yetmiyor. Uyku moduna girmiş herhalde. Böyle ofisteki günlüklerim de böyle geçiyor. Herkese yeni bir günden merhaba. Dün de bıraktım sizi. Akşamleyin çok yorgundum. Bugün de eşimle havuza gidiyoruz. Kendimize şu an binecek bir martı veya bin bin olabilir. Bir de hop mu vardı? O olabilir. Artık hangisi önümüze çıkarsa ona binip havuza doğru yaklaştık ama çok sıcak, yürünmüyor. Dayanılmaz bir sıcak var gerçekten. Evet, bulduk. Bin bine bineceğiz. Zaten o ucuz da oluyor. %20 indirim mi var diyordu?
Hı hı.
Hı, evet. Ona binmek ki en mantıklısı. Havuza girince görüşürüz. Havuza geldik ama daha giremedik. Aşkım ne zaman gideceğiz?
Bilmem. Birazdan gireriz.
Hadi gidelim o zaman. Çok hareketli, çok kalabalık.
Hadi. Biz denize gidiyoruz. Pardon, havuza. Acil eve gelmemiz gerekti. <laughs> Havuz sefası çok güzeldi. <laughs> Kombi almıştık. Onun şeyi vardık. Yerleştirilecekti. Unutmuşuz. Evde her yer her yerde. Of. Şimdi takılıyor. Bakalım. Yeni kombimiz hayırlı olsun. Her yer her yerde. Kim toplayacak bu evi? Anneme gitmek için hazırlanıp çıkacağız şimdi. Her işimizi hallettik evde. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.